Hala Yaşıyorum isimli sergimizde 16 Filistinli sanatçının 20'den fazla eseri yer alıyor. Bu eserler ilk kez Türkiye'de görücüye çıktı. Sergiye adını veren eser sanatçısı Gazze'de yaşıyor. Hala hayatta olduğunu göstermek için hala yaşıyorum notuyla bu çizimleri paylaşıyor. Adana Kültür Yolu Festivali kapsamında bu sergimizde 20'den fazla eser yer alıyor ve tüm sanatseverleri, Filistin'e duyarlı herkesi bu sergilere bekliyoruz.
Hiç çaren yok. Ver bana, ben sana deli.
Çok eski bir hikaye bu.
Çok eski bir hikaye bu.
Tarihin derinliklerinden.
Hayatlarımız hakkında söz sahibi değiliz. Birazcık itiraz edecek olsak hemen aşağılanıyoruz, dalga geçiliyoruz.
Son düşen çamurdan da erkek ve kadını yaratmış. Böylece hayat yeryüzüne bu adadan yayılmış.
Yani çayın altını yak da birer çay içelim.
Emrin olur tertip. Ya çoktan yaktım çayın altını.
Rahim de bu iş hepimizin kârına. Daha ne istiyorsunuz? Eliniz ekmek görecek falan diyormuş. Sesini yükseltiyormuş.
Gel gör beni, aşk neyledi? Mecnun oluban yürürüm, o yâri düşte görürüm. Uyanıp melul olurum. Gel gör beni, aşk neyledi? Miskin Yunus, biçareyim, baştan ayağa yareyim.
Önce doğayı kurtarmak için elimizden ne gelirse yapmalıyız. Siz ne dersiniz?
Merhaba. Birileri bana sesleniyor galiba. Ama etrafta kimseler yok. Bizi duydu sanırım. Etrafına nasıl bakındı görmediniz mi?
O zaman 1, 2, 3. Uçuyorum. <laughs> Uçuyorum. Gözlerini kapatıp hayal edersen gökkuşağından da kayarsın, uçarsın da bir köpekle arkadaşlık da edersin, sığırcıyı da kurtarırsın demiş. Olabilir mi böyle bir şey?
Her yarında gördüğüm şeylerin her birinde gözlerinle, sol yanımda boşluk hissinin yanında bir seninle, ben sizinle. Söyle, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? Oh, ah, yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu sence deli diyorlar. Sırıtıyor ay bana geceden, ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden? Bu sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmediğim bir daha. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir vicdan. Bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, günlerdir hissettiğim bu şey, ben Mı kaldı? Oh. Kaydı dünya hep zamanla, tecrübeyle sabit artık. Anladın sen en sonunda farklı bir gün, hey günaydın. Şaka yok, kalbim artık sana müsait. Bakarken sana diyemedim hayır. Konuşmak yok ay bakışalım artık. İlişkim olaydı dile kolay ya. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, günlerdir hissettiğim bu şeyi ben tüm Adana söylüyor. Sanki ben bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ha, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh, ha.